Sevgili arkadaşlar merhabalar. Tekrar birlikteyiz. Fizipedia yayınlarının hazırlamış olduğu yazılı sınav senaryolarının çözümlerine devam ediyoruz. Bugün birlikte 12. sınıflar 1. dönem 2. yazılı sınavın senaryosunu çözeceğiz. Hemen isterseniz başlayalım. Birinci sorumuz sürtünmelerin önemsenmediği bir sistemde ağırlığı önemsiz olan esnemeyen bir ipin ucuna bağlı olan M kütleli cisme yatay düzlem üzerinde düzgün çembersel hareket yaptırılmaktadır. Cismin şekildeki konumdayken anlık çizgisel hızının yönü sayfa düzleminden dışarı doğru olduğuna göre A cisme etki eden kuvvetlerin gösterildiği serbest cisim diyagramını çiziniz. B cisim şekildeki konumdan geçerken cismin konum, ivme, açısal hız ve cisme etki eden net kuvvet vektörlerini çiziniz. Cismimiz ip yardımıyla çembersel hareket yapıyor yatay düzlemde. Cisim üzerinde bir ip gerilmesi oluşacak. Bu ip gerilmesi cisme çembersel hareket yaptıran net kuvvettir. Bu yüzden ip gerilmesi eşittir merkezcil kuvvet. Aynı zamanda bu cisme etki eden net kuvvettir. Öncelikle yatay düzlemde aşağı doğru cismin ağırlığı olacak. Bir de yüzeyin cisme gösterdiği bir tepki kuvveti olacak. Bu kuvvetleri gösterelim. Aşağı doğru olan G yani cismin ağırlığı. Yukarı doğru olan N yüzeyin normal kuvveti. Bu da büyüklük olarak MG'ye eşit. Cisim üzerindeki net kuvveti bu şekilde göstermiş olduk. B seçeneğinde cisim şekildeki konumdan geçerken cismin konum, ivme ve açısal hız. Bunları da gösterelim. Şimdi öncelikle konum vektörü. Arkadaşlar dönme noktası şurası. O noktası olsun. Dolayısıyla cismin dönme noktasından bulunduğu yere çizilen vektör konum vektörüdür. Onu gösterelim. Konum vektörü. Bunun dışında ivme. İvme her zaman net kuvvetle aynı yönde. Dolayısıyla net kuvvet burada ip gerilmesi yani merkezcil kuvvet. Dolayısıyla merkezcil ivme de dönme noktası olan O noktasına doğru olacaktır. Yani merkeze doğru olacaktır. Çizgisel hızı anlık olarak dışarı doğru. Dört parmağınız dışarı doğru olacak şekilde elinizi açtığınızda dört parmağınıza dik olan baş parmağınız şöyle aşağı yönü gösterecek. Bu da açısal hızın yönüdür arkadaşlar. Net kuvveti daha önce zaten ifade etmiştik. Net kuvvet burada merkeze doğru olan ip gerilmesidir.
Soru 2. Yatay düzlem üzerinde K ve L noktaları arasında basit harmonik hareket yapan 3 kilogram kütleli bir cismin periyodu 6 saniyedir. Buna göre cisim A noktasından geçerken A cismin hızı kaç metre bölü saniyedir? B cismin ivmesi kaç metre bölü saniye karedir? C cisme etkeden net kuvvet kaç Newton'dur? Şimdi cismimiz değerli arkadaşlar K L noktaları arasında basit harmonik hareket yapıyor. Buradaki KL noktaları arasında bir orta nokta seçeceğiz. Genlik denge noktasından bu uç noktalara olan uzaklıktır. Dolayısıyla toplam mesafe 20 cm olduğuna göre o zaman genliği 10 santimetredir. Şimdi A noktasının O noktasından olan uzaklığına bakmamız lazım. KA arası 6 ise şurası 4 cm olur. Şimdi öncelikle cismin açısal hızını bulalım. Açısal hız 2 pi bölü t'den bulunur. 2 çarpı pi 3 verilmiş. Periyot da 6. Buradan açısal hızımızın büyüklüğü 1 radyan bölü saniye bulunur. Şimdi çizgisel hızı bulabiliriz. Çizgisel hız herhangi bir noktadaki hız istendiği için bu şekilde bulunur. Şimdi açısal hızımızı yazdık. Genlik R yani 10 santimetre. Metreye çevirmemiz lazım. O zaman 100'e böleceğiz. 10 bölü 100'ün karesi deriz. Eksi Eksi <clears throat> A noktasındaki hızı istendiği için 4 cm uzakta. Dolayısıyla 4 bölü 100'ün karesi şeklinde yazarız. Şimdi arkadaşlar kökün içerisinde iki kare farkı var. Bunu iki kare farkı şeklinde yazalım. Yani 10 eksi 2 kare farkı şeklinde yazalım. 10 eksi 4 bölü 100 çarpı 10 artı 4 bölü 100. Burası 6 bölü 100. Burası 14 bölü 100. 100 dışarıya 100 olarak iki tane 100 var burada. Dolayısıyla bir tanesi dışarı çıkar. İçeride de 6 çarpı 14 kalır. Şimdi 6'nın çarpanları 2'ye 3, 14'ün çarpanları ise 2'ye 7. Dolayısıyla burada bu 4, bu ikilerin çarpımı 4, bu da dışarıya 2 olarak çıkar. Dolayısıyla 21 içeride kalır. Bölü 100 dersek sadeleştirme yaptığımızda kök 21 bölü 50 metre bölü saniye bulunur hızımız. Şimdi ikinci olarak ivmeyi bulalım. B seçeneğinde ivmeyi bulacağız. İvme eşittir omega kare çarpı x'ten bulunur. Açısal hızı biliyoruz 1. X de 4 santimetre yani 4 bölü 100 diyeceğiz. Dolayısıyla ivmemiz 0,04 metre bölü saniye kare bulunur. Son olarak da cisme etki eden net kuvvete bakalım. Net kuvvette m çarpı A'dan bulunur ya da m çarpı omega kare çarpı x. Burası ivme kısmı. Kütlemiz verilmişti 3 kilogram. İvmeyi de bulduk 0,04'ten çarparsak 0,12 Newton cevabımız olur arkadaşlar.
Şimdi diğer sorumuz boyutları önemsenmeyen 2 kilogram kütleli bir cisim 160 cm uzunluğundaki ağırlığı önemsiz esnemeyen bir ipin ucuna bağlanıp şekildeki konumdan serbest bırakılmaktadır. Sürtünmeler önemsenmediğine göre cismin K ve L noktaları arasında yaptığı basit harmonik hareketin periyodu kaç saniyedir? Cismimiz arkadaşlar şuradaki duvara takılmamış olsaydı K ve L noktaları arasında şu şekilde harmonik hareket yapacaktı. Duvara kadar normal hareketini devam edecek. Duvardan sonra yeni ip uzunluğuyla yani yeni bir periyotla hareket edecek. Şimdi bu dört parçalı bir hareketi biliyorsunuz. K'den O noktasına kadar normal periyodunun 4'te 1'i sürede gider. Dönüşü de yine aynı şekilde periyodunun 4'te 1'i sürede gelir. Duvara takıldıktan sonra geriye kalan, bakın 70'i duvara takıldı. Geriye 90 cm kaldı. Burada yeni bir periyot değeri çıkacak. Gidişi T2 bölü 4, gelişi T2 bölü 4. Şimdi yeni sistemin toplam periyodu T1 bölü 4 ile T1 bölü 4'ün toplamı T1 bölü 2 yapar. Aynı şekilde T2 bölü 4 ile T2 bölü 4'ün toplamı da T2 bölü 2 yapar. Dolayısıyla yeni periyot T1 artı T2 bölü 2 olacak. Yani bunların aritmetik ortalaması gibi. Şimdi basit sarkacın periyodu da 2pi kök içerisinde L bölü G'den bulunur. Bu genel ifademiz. Şimdi tabi burada L'yi metre cinsinden almamız gerekiyor. Dolayısıyla önce T1'i bulalım. T1 eşittir 2pi yani 2 çarpı 3 kök içerisinde L 160 santimetre. Bunu arkadaşlar 100'e böldüğümüz zaman 1,6 bölü G'de 10.
Şimdi diğer periyot değerimizi yazalım. 2 çarpı 3 kök içerisinde 90'ı 100'e böleceğiz. Bu da 0,9 bölü 10 yapar. Şimdi bunların karşılığını yazalım. Bakın burada 6 çarpı. Burası 16 bölü 100 yani 4 bölü 10 olarak çıkar. Bu da aynı şekilde 6 çarpı 3 bölü 10 olarak çıkar. Sonuç arkadaşlar burası 24 bölü 10. 24 bölü 10. Şurası da 18 bölü 10. Bunları yazalım. 24 bölü 10 artı 18 bölü 10 bölü 2. 30 42 bölü 10. Bir de bölü 2 daha var. 42 bölü 20 yapar. Yani 21 bölü 10 yapar. Bu da 2,1 saniyeye karşılık gelir. Diğer sorumuz, bir fizik öğretmeni su dalgalarının küçük bir yarıktan geçerken kırınıma uğraması ile ilgili bir deney yapmak istemektedir. Deney düzeneğini kuran öğretmen doğrusal dalga kaynağını çalıştırdığında dalgalar yarıktan şekil 1'deki gibi geçmektedir. Buna göre deney sırasında oluşturulan dalgaların yarıktan şekil 2'deki gibi geçmesi için deney düzeneğinde tek başına yapılabilecek değişikliklerde boş kalan kısımları doldurunuz. Şimdi ilk durumda kırınım gerçekleşmiyor. Dolayısıyla dalga boyu yarık aralığı oranı küçüktür 1. İkinci şeklin yarık aralığının dalga boyuna eşit veya küçük olması gerekir. Ya da diğer ifadeyle dalga boyunun yarık aralığına eşit veya büyük olması gerekir. Ya sağlaması demek ya dalga boyu yarık aralığına eşit ya da dalga boyu yarık aralığından büyük olacak. Şimdi bunu nasıl yapabiliriz? A dalga kaynağının frekansı. Şimdi arkadaşlar hız eşittir dalga boyu çarpı frekans. Bizim amacımız dalga boyunu artırmak. Dalga boyunu artırmak için eğer su derinliği değişmiyorsa hız değişmez. Frekans azalırsa dalga boyu artar. Dolayısıyla şunu söyleyebiliriz. Frekans azaltılmalı diyebiliriz. Frekans azaltılmalı. Bunu yaparak bu durumu sağlayabiliriz. Dalga leğenindeki su derinliği hız eşittir dalga boyu çarpı frekans. Frekans kaynağa bağlı. Kaynakla ilgili herhangi bir değişiklik yapılmadığına göre eğer su derinliği artarsa dalga boyu artar. Dolayısıyla derinlik artırılmalı demeliyiz. Artırılmalı. Derinlik artarsa dalgaların hızı, dolayısıyla dalga boyu artar. Yarık genişliği ne olması gerekiyordu? Onu söylemiştik arkadaşlar. Yarık aralığı azaltılmalı. Azaltılmalı. Son olarak dalga kaynağının periyodu. Onu aslında A seçeneğinden biliyoruz. Tekrar yazalım. Hız eşittir dalga boyu çarpı frekans demiştik. Periyot ve frekans matematiksel olarak birbirinin tersidir. Dolayısıyla frekansı azaltmakla periyodu artırmak aynı şey. Dolayısıyla frekansın azalması dalga boyunu artırır. Tabii ki eğer derinlik değişmiyorsa. Dolayısıyla ne diyeceğiz? Periyot. Evet, bunları yaptığımızda ikinci şekli elde edebiliyoruz. Peki diğer sorumuz, karanlık bir odada yapılan şekildeki çift yarıkta girişim deneyinde tek dalga boylu ışık yayan doğrusal ışık kaynağından çıkan ışınlar yarıklardan geçerken girişime uğramakta ve ekran üzerinde aydınlık ve karanlık saçaklar oluşturmaktadır.
Aşağıdaki değişikliklerin tek başına yapılması durumunda aydınlık ve karanlık saçakların genişlikleri artıyor ise artar, azalıyor ise azalır ve değişmiyor ise değişmez seçeneğini işaretleyiniz. Noktasal ışık kaynağından çıkan ışınlar tam ince kenarlı merceğin odağında. Odaktan gelen ışınlar arkadaşlar paralel olarak kırılırlar. Bunlar da kaynaklara gelirler ve kaynaklarda kırınıma uğrarlar. Kırınıma uğrayan dalgalar birbirleriyle girişirler. Dolayısıyla burada üst üste bindiklerinde tepe tepe çukur çukur üst üste gelirse maksimum genlikli yani aydınlık saçaklar, tepe çukurlar üst üste gelirse de karanlık oluşur. Şimdi kaynaktan çıkan ışınların frekansını artırmak. Tüm elektromanyetik dalgalar ışık hızıyla yayılır. Dolayısıyla hız eşittir dalga boyu çarpı frekans. Frekansı artırdığımız zaman dalga boyu azalır. Saçak genişliği lambda L bölü D çarpı N şeklinde. Şimdi ışık hızı sabit. Bütün elektromanyetik dalgalar ışık hızıyla yayılır. Eğer frekans artarsa dalga boyu azalır. Eğer dalga boyu azalırsa da saçak genişliği azalır. Peki ikincisine bakalım. Yarıklar arasındaki uzaklığı artırmak. Yani D'yi. D'yi artırdığımızda yine saçak genişliği azalır. Kaynağı artı x yönünde hareket ettirmek. Kaynağı artı x yönünde hareket ettirirsek sadece kaynak ne olmuş olacak? Aslında fant düzlemine yaklaşmış olacak. Bu da ışık şiddetini artırmış fakat saçak genişliğini değiştirmemiş olacak. Kaynağı eksi y yönünde hareket ettirirsek saçak genişliği değişmez. Sadece merkezi aydınlık saçakla beraber bütün saçaklar yukarı doğru hareket edecek. S1 yarığının önüne ince cam koymak. S1 yarığının önüne ince cam koyduğumuzda buraya gelen ışık ışınlarının ekrana ulaşması biraz gecikecektir. Dolayısıyla merkezi aydınlık saçakla beraber saçaklar yukarı doğru kayacak ama saçak genişliği değişmeyecektir. Fant ve ekran arasını tamamen su ile doldurmak. Fant ile ekran arası su ile doldurulursa şuradaki n'in artması demek, yani kırılma indisinin. Dolayısıyla saçak genişliği azalır. Sadece kaynağın bulunduğu ortamı tamamen su ile doldurmak saçak genişliğini değiştirmez. Sadece ışık ışınlarının buraya ulaşma süresini etkiler. Fantı ok yönünde bir miktar döndürmek. Fantı bir miktar döndürürsek arkadaşlar şöyle düşünelim. Şimdi şuradaki yarıklar arası mesafe D'ydi ama yeni durumda şurada D üstü olacak. Hipotenüs D üstünden daha büyük. Yani buradaki D azalmış olacak. D azalırsa saçak genişliği artar. Dolayısıyla artar şeklinde işaretleriz. Beşinci sorunun devamı, aşağıdaki değişikliklerin tek başına yapılması durumunda merkezi aydınlık saçağın yerinin nasıl değiştiğini tabloda belirtiniz. Kaynaktan çıkan ışınların frekansını artırmak saçak genişliğini etkiler ama merkezi aydınlık saçağın yerini değiştirmez.
Değiştirmez. Şöyle olur arkadaşlar. Yani büyük frekanslı bir ışık kaynağı kullanırsak biliyorsunuz frekansla dalga boyu ters orantılıdır. Frekans artarsa dalga boyu azalır. Dalga boyunun azalması da saçak genişliğinin azalmasına sebep olur. Daha dar saçaklar oluşur. Yoksa merkezi aydınlık saçağın yeri değişmez. Yarıklar arasındaki uzaklığı artırmak. Yarıklar arasındaki uzaklık yani D'yi artırırsanız saçak genişliği azalır. Merkezi aydınlık saçağın yeri değişmez. Kaynağı artı x yönünde hareket ettirmek. Kaynağı artı x yönünde hareket ettirirsek burada oluşan merkezi aydınlık ve diğer saçakların parlaklığı artar. Yoksa merkezi aydınlık saçağın yeri değişmez. Kaynağı eksi y yönünde hareket ettirmek. Kaynağı eksi y yönünde hareket ettirirsek hareket ettiğimizin yönün tersinde merkezi aydınlık saçak yer değiştirecektir. Nedenine gelince ışık ışınlarının buraya ulaşması arkadaşlar gecikecektir. Yani şöyle düşünün. Işık ışınları gelecek. Tabi mercekten kırılacaklar. Bu toplanacak. Yine şu şekilde gelip şuraya gelecekler. Geciken kaynak hangisi ise merkezi aydınlık saçak o yönde kayacak. Dolayısıyla S1 kaynağına gelen ışık ışınları biraz daha geç geldiği için o yönde merkezi aydınlık saçak yer değiştirecek. Yeri değişir. Değişir. Şöyle işaretleyelim. Farklı bir durum oluştu. S1 kaynağının önüne ince cam koymak. Arkadaşlar yine üstteki durumla aynı olur. S1 kaynağının önüne cam koyduğumuzda buraya gelen ışık ışınları ekrana ulaşma bakımından S2 kaynağına göre geç kalacak. Dolayısıyla değişecek ve yukarı doğru kayacak. Değişir. Fant ve ekran arasını tamamen suyla doldurmak. Bu arkadaşlar ışık ışınlarının dalga boyunu etkiler. Bu da saçak genişliğini değiştirir. Yoksa merkezi aydınlık saçağın yeri değişmez. Sadece kaynağın bulunduğu ortamı tamamen suyla doldurmak yine merkezi aydınlık saçağın yeri değişmez. Fantı ok yönünde bir miktar döndürmek. Şimdi fantı bir miktar ok yönünde döndürdüğümüz zaman arkadaşlar kaynaktan fanta kadar olan kısımda bakın şu mesafe daha uzundu. Burada ise bu mesafe daha uzun. Dolayısıyla bu oranı bilmediğimiz için değişip değişmeyeceği hakkında kesin bir şey söylenemez. Kesin bir şey söylenemez. Yani yeri değişebilir de değişmeyebilir de. Elektromanyetik dalgaların ortak özellikleriyle ilgili aşağıda verilen paragraflarda bırakılan boşlukları doldurunuz. Elektromanyetik dalgalar maddesel ortama olmadan yayılan dalgalardır. Titreşim doğrultularına göre enine dalgalar sınıfındadırlar. Yani titreşim ve ilerleme doğrultuları birbirine diktir. Boşlukta ışık hızıyla yayılırlar. Yaklaşık 3 çarpı 10 üzeri 8 metre bölü saniye ile yayılırlar. Yayıldıkları ortamın kırıcılık indisi arttıkça yayılma hızları, aslında ortalama süratleri veya ortalama hızları azalır.
Ortalama hızları azalırsa dalga boyları da azalır. Ancak frekansları değişmez. Çünkü bu kaynağa bağlı. Elektromanyetik dalgaların elektrik alan bileşenlerinin manyetik alan bileşenlerine oranı her zaman sabit ve yani E bölü B oranı ışık hızına eşittir. Ayrıca elektrik alan bileşeni ve manyetik alan bileşeni hem birbiriyle hem de elektromanyetik dalganın hareket yönüne her zaman diktir. Sağ el kuralıyla buluyoruz. Elektromanyetik dalgalar çarptıkları yüzeye basınç uygular. Ayrıca polarize de olabilirler. Evet sevgili arkadaşlar, yazılı sınavımızın soruları bu şekildeydi. Umarım faydalı olur. Tekrar görüşmek dileğiyle. İyi çalışmalar. Kolay gelsin.